RadioMoodTV'den herkese merhabalar. Yeni bölümle karşınızdayız. Yepyeni bir filmi yorumlayacağız ama öncesinde bir hoş geldin demek istiyoruz. Kime hoş geldin diyoruz? Yeni partnerimize Bad Bear'e hoş geldin diyoruz. Aramıza katıldılar. Bu arada ben gayet beğendim. Çok iyi bir kesimi var. Çok şık tasarımları var.
Yani şimdi kapüşonumu da takarak gayet havalı bir şekilde <laughs> başlangıç yapmak istiyorum. Bir dakika. Evet.
Siz de Bad Bear'ın bu ürünlerine ve diğer ürünlerine bakmak istiyorsanız aşağıya adresi yazıyoruz. Oradan bakabilirsiniz. Hazırsanız yeni filmimizin yorumuyla başlıyoruz. RadioMoodTV YouTube kanalında özel bir hediye filmini yorumlayacağız. Bir Fransız filmi. Fransızcasını <laughs> Aslan söyleyecek. Onun uzmanlık alanı.
Le Nouveau Jouet filmi bizleri bekliyor. A New Toy, yani özel bir hediye. E zaten yapımda bir Fransız yapımı, Avrupa sinemasını sevenler için bu hafta sonu sinema salonlarında sizleri bekliyor olacak.
Aslında bir yeniden yapım. bin dokuz yüz yetmiş altıda orijinali Francis Veber'in yönetmenliğinde bir sinema başyapıtı, özellikle Fransızlar için ve tabii ki sinema severlerin de çok beğendikleri bir yapım. Türkçe ismi Oyuncak, İngilizce ismi Toy.
Evet, The Toy.
Fransızcasını söyleyemiyorum. Bu yeni oyuncak ismiyle aslında Fransa'da vizyona girdi. Ben filmi çok beğendim. Gayet keyifli. Yaklaşık iki saatlik süresiyle özellikle ilk yarım saati, hatta kırk beş dakikası kesintisiz olarak e, arka arkaya gelen esprilerle beni çok güldüren bir film oldu. Ailecek izlenecek bir film. Gayet iyi bir aile filmi olduğunu söyleyebilirim. Tabii birkaç ufak tefek argo şeyler var. Onlar muhakkak olması gereken, hani filmin içinden çıkartamayacağınız şeyler. Çünkü filmin bir bölümü zengin bir malikanede, malikanede değil saray gibi bir yerde, <laughs> bir bölümü ise bir varoş bir mahallesinde geçiyor.
Aynen.
O yüzden de ister istemez farklı geçişler, farklı hitap şekilleri var. Ama ben beklediğimden de öte çok keyif aldığım bir film oldu. İkinci kez izlemeyi bile düşünüyorum. Böyle söyleyebilirim. Filmle ilgili detaylar, başrol oyuncusu ve diğer detaylar ve aynı zamanda tabii ki Aslıhan'ın filmle ilgili görüşleri için Top Aslıhan'da.
Teşekkürler Tolga. <laughs> Sevgili RadioMoodTV takipçileri, bu arada kanalımıza abone olup beğenilerinizi bizden eksik etmeyin diye bir dipnot hatırlatıyoruz. James Huth'ın yönetmenliğini üstlendiği bu filmde dediğin gibi bu uyarlama aslına bakarsan ama başrolde olan isimlerden biri Jamel Debbouze da aynı zamanda senaryoya da imza atmış, şöyle ufaktan bir iki dokunuş yapmış. Tahmin ediyorum oradaki işte hani Arapça konuşmalar dahil olmak üzere karakterlerin isimlerine farklı dokunuşlar yapması onun eseridir diye ben düşünüyorum açıkçası.
Esprileri güncellemiş aslında.
Aynen.
Günümüze uyarlamış.
Ee, şimdi oyuncular arasında Jamel Debbouze yer alıyor. Jamel Debbouze diyeyim, hani <laughs> bilmiyorum tam tutturabildim mi?
Cemal.
Kendisini Amelie filminden hatırlıyorsunuz. Angel A filminden hatırlıyorsunuz. Asterix ve Obelix e, serisini hatırlıyorsunuz. Zaten şöyle de söyleyeyim, bin dokuz yüz doksan senesinde geçirdiği bir hızlı tren kazası olduğu için maalesef sağ kolunu kullanamıyor.
Ve o yüzden de genelde işte sağ eli hep böyle cepte, hani filmlerini de oynarken hani o onun bir nevi simgesi olmuş bir vaziyette. Bu yaşadığı olayın kendisinin kariyerine engel olmadığını, daha ne kadar başarılı filmlerin imza atabileceğini de gördüğümüz önemli isimlerden biri. Kendisine yine aynı zamanda Fransız sinemasının en önemli bir diğer ismi Daniel Auteuil de eşlik ediyor. Onun da Kraliçe Margot filmi var, Ayaz'da Bir Yürek, sekizinci Gün, Köprüdeki Kız ve aynı zamanda iki bin beş yapımı bol ödüllü Michael Haneke'nin bir filmi vardı. Kaşe ismini taşıyor. Saklı adıyla göstermiş. Orada da bayağı bir ödül kazanmışlığı var. Yani gerçekten iki başarılı isim. Bize burada neyi gösteriyor? Evet, bir aile filmi ama aynı zamanda Fransa'daki yaşam söz konusu olduğu zaman, sosyal adalet söz konusu olduğu zaman ve sınıflar arası farklılığı da en iyi şekilde gözler önüne seren bir film açıkçası.
Beğendin mi?
Ben beğendim. Özellikle Alexander'ın, yani Veled'in diyeyim. <laughs> Arabasına da hasta olduğumu buradan belirtmem lazım. A logosu falan vardı. O arabadan ben de istiyorum. Tavşan sahnesi çok komikti bu arada. Mesela filmi seyrettiğiniz zaman anlayacaksınız. Aslına bakarsanız hikaye çok zengin bir adamın, oğlunun, yani annesinin kaybından sonra hayata bir türlü böyle hani güler yüzlü yaklaşamadığı bir dönemde doğum gününü kutlamak için e, baba çok zengin, çok yoğun, hani büyük bir holdingin başında bir A V M'ye götürüyorlar. E, A V M'ye gittiği zaman da aman al istediğini, A V M'yi senin için kapattık, kap bir hediye diyorlar. Kapa kapa oradaki güvenlik görevlisini kapıyor çocuk. Öyle uygun görüyor. Bunu paketleyin diyor, eve yollayın diyor. Olaylar da zaten böyle başlıyor. Cidden <laughs> adamı paketliyorlar.
Orası da komikti.
Ve e, malikanede e, Sami karakterimizle tanışıyoruz. E, Sami karakteriyle Alexander, yani ufaklıkla e, Velet arasındaki diyaloglar ve bir baba oğul arasındaki ilişki dinamiği. Çünkü Sami'nin de bu arada bir manitası var, hamile çocuğu gelecek. Yani kişisel gelişim üzerinden de gidersek baba olmanın nasıl bir duygu tattırdığını insanlara bu film sizlere de gösteriyor. Güzel bir aile filmi, bence kaçırmayın.
Şimdi gelin diğer yorumlara bakalım. Beraber filmi izlediğimiz, bakın dostlarımız neler yorumlamışlar, neler söylemişler.
Merhabalar. Bugün Özel Bir Hediye filmini izledik basın gösteriminde. Beni çok etkiledi çünkü zaten Fransız filmi olması ve bir çocuk hikayesi de aslında içermesi, çocukluğumuza böyle geçmişe gitmek tadında bir filmdi. Çok etkilendim çünkü bir çocukla, bir çocuk aklıyla olan birinin hikayesi çok tatlıydı, çok samimiydi. Aslında sert bir yerden bir bakışı vardı filmin çünkü biraz insan sömürüsüyle başlıyor, bir satın alma hikayesi var orada. Orası biraz sert kaçabilir insanlara ama o sertlik bir yandan kendini bir anda kendini aslında o samimi ve sıcaklığa bırakıyor. O tadı çok beğendim o filmde. Daha sonrasında o sıcaklığa, samimiye, arkadaşlığa doğru evrilen, emir vakiden çok daha böyle arkadaşlığa ilerleyen bir hikayesi var. E, oyunculuklar çok güzeldi. Onun dışında çekimler, hikayesi, tatlılığı, çok samimi, çok sıcak bir filmdi. Böyle sanki e, hafta sonu böyle kahvaltı yaparken izleyebileceğiniz çok tatlı bir e, havası var filmin. Bir yandan da tabii böyle ailece gidip hafta sonu izleyebileceğiniz bir E, arkadaşlık ilişkisi, baba oğul ilişkisi, biraz daha böyle e, naif yerlere dokunan bir tadı var. E, başroldeki Jamel Debbouze e, zaten Amelie'den, Asterix Obelix'ten çok sevdiğimiz bir oyuncu. Burada da çok samimi, çok sıcak bir performans sergilemiş. Onun dışında çocuk oyuncu da çok tatlıydı ve e, beraber çok güzel bir uyum yakalamışlar filmde. Çok tatlı, çok keyifle böyle ailecek izleyebileceğiniz tatlı bir film olmuş gerçekten de. Vizyona bence renk getirecek güzel, tatlı bir film.
Film başlarda aslında çocuk filmi gibi gelse de, biraz tiyatral gibi gelse de filmin ortalarına doğru açılmaya başlıyor ve aslında o durum komedisi, diyaloglar, o toplumsal statüdeki iki farklı ailenin bir araya gelerek doğru yolu bulmaya çalışmaları ve maneviyatı bulmaları aslında bence çok güzeldi. Tam bir tipik Fransız sineması diyebiliriz. Özellikle Bad Seeds filmini bana çok andırdı. Keyifle izlenecek sıcak bir film yani.
Evet, diğer sinema sever dostlarımızın da yorumları bu şekildeydi. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Bu arada hediye demişken Bad Bear'e de tekrar teşekkür edelim. Bize bu güzel hediyeleri videomuza destek olarak gönderdikleri için önümüzdeki videolarda da Kreasyon'un diğer ürünlerini sizlere <laughs> göstermiş olacağız.
Oo, neler neler var bir bilseniz diye.
<laughs>
Ben şu anda en havalısı olanı böyle tüylü tüylü dokusuyla bunu te- tercih ettim bu filmde. Bakalım haftaya hangi kreasyona gireceğim acaba? E, tişörtlü olanı mı giyeyim, montlu olanı mı giyeyim, kapüşonlu, kapüşonsuz, polar vaziyette olan halen karar verebilmiş değilim. Bir de güzel bir eşofman altımda var, yanında böyle Bad Bear yazıyor falan. Neyse, ben bunları düşünene kadar bir hafta vakit geçer. Ondan sonra da finali yaparız herhalde. <laughs>
Evet. Hafta sonu için muhakkak ailecek izleyebileceğinizi tavsiye edebileceğimiz harika, eğlenceli ve iyi duygularla ayrılacağınız bir film. Bu arada biz bu çekimi bugün Özdilek'teki Cinetime sinemalarından yaptık. Onlara da çok teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Önümüzdeki hafta yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.